Arkadaşlar bu yavru kedilerin annesi geldi de şu an yine göremedim. Biraz sonra gelir buraya. 3 numara burada. Bakın anne kedi burada. O bebeklerin annesi bu. Bakın buraya geldi. Gel. Diğer kardeşi orada. Bu da yetişkin bir kedi. Gel sana ayrı tabakta yemek verelim gel. Bırak onu gel, kızma gel. Sinirlenme gel. Gel yanıma. Bakın orada bir parça kemik bulmuş, onu kemiriyor. Gelmiyor yanıma.
Koca adam geldi. Gel yanıma, gel yanıma. Sen onu ye. Onu ye oğlum, sen onu ye. Farklı bir lezzet arıyor. Gel yanıma. Gitme oraya. Sen doydun mu? Hı? Bakın boş mama kabını yalıyor ya. Boş bu, boş. Bitmiş bak, bu bitmiş. Gel. Aynısı tabakta var, gel. Boş orası, boş. Gel yanıma gel. Bir şey yok orada, gel. Boş mama kutusunu yalamak istiyormuş, yalasın. Sorun yok. Bu böyle. Böyle seviyor.
Biz bundan kurtulalım. Ezelim bunu. Tamam. Bunu unutmayın arkadaşlar. Mama kutularını bu şekilde ağzına ezip o şey öyle atın. Yapma, mama var burada, gel. Gel. Kedilerimiz çoğaldı. Bunların ikisi kardeş. <laughs> Ama birbirlerinden neden çekiniyorlar anlamadım. Dumi'yi sevelim. Bir tane bitirelim videoyu. Dumi.